Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz yollardayız, tatile gidiyoruz. Bugün günlerden çarşamba, çarşamba değil mi?
<laughs> Vallahi ben de kaçırdım artık.
Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar ve biz gidiyoruz.
Çarşamba galiba, evet.
Şu anda havaalanına karşı yola çıktık. Heyecanlıyız tabii ki de. Ve umarım inşallah iyi geçer. Uçakta falan her şey yolunda olur. Biraz tedirginiz. Korona nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Bildiğim kadarıyla uçakta klimaları açmıyorlar. Bir tek havalandırıcı 3 dakikada bir salıyor. Bakalım, yola çıktık. Elimizden geldiği kadar arkadaşlar tatilde de sizinle neler yaptıklarımızı paylaşmayı düşünüyoruz. Umarım severek izlersiniz. Şimdi ne kadar kaldı? 30 dakika yolumuz kaldı. Arabayla gidiyoruz. Arabayı oraya bırakmak istiyoruz ki sonra dönüşte kolay olur. Otobüs falan aramayız. Sonra yine görüşürüz. Heyecanlı mısın aşkım?
Evet. Berkay da çok heyecanlı.
Berkay da çok heyecanlı. Neredeyse 1,5 yıl oldu gidemedik. Özlem.
<sighs> İçim artık patlayacak gibi.
Vallahi şimdi çok heyecanlıyım. Ben aslında normalde çok heyecanlı biriyim. Ama bu defa nedense çok sakinim. Öyle o heyecan falan yok. Bakarız. Evet arkadaşlar, biz geldik. Havaalanına geldik. Arabayı park ettik. Ve şimdi biraz ne kadar yürümemiz lazım? 500 metre kadar.
500 metre diye verdi.
Öyle yazıyordu. 500 metre yürümemiz lazım. Ve Sonra uçağa bineriz artık. <laughs> Heyecan tavan. Hava bir kötü bir kötü arkadaşlar.
Temin hiç yoktu.
Bakın havanın kötülüğüne bakın ya. Burada çok kötü. Bulgaristan'da 30 derece veriyorlar. Cuma günü. Ne hayır, pazar. Pazar günü 30 derece veriyorlar. Ben üşüyorum. Her zamanki gibi <laughs> burada da üşüyorum. Bakın Berkay ve babası.
Bak anne dedi. Ay kaybol kendini al. Frankfurt'ta taş yok değil mi?
Evet, Frankfurt'ta taş yok. Ama Bulgaristan'da çok. Evet arkadaşlar, biz havaalanındayız. Kontrol geçtik. Kıyafetlere, bavullara baktılar. Berkay'ın saçları çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Bakın ne yakışıklı.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Biz sizin babanın evini göstereceğiz ve hatta anne ve babanın ailesini.
Evet, bizim evimizi, Bulgaristan'daki evimizi göster paylaşırız, sizinle çekeriz. Ailelerimizi, anne baba hepsinde, Berkay'ın nenesinde desin değil mi çocuğum?
Ya.
Neden Berkay güzel çekiyorsun, beni güzel çekmiyorsun?
Evet.
Kahve zamanı.
Açmayabilirsin. Anne.
Aşkım, iyi misin?
İyiyim evet.
Baba açma.
Açayım çocuğum.
Aç baba.
Şimdi kahve içiyoruz.
Ama yaşlama.
Bak hemen tut o Berkay'ı.
Berkay, içebilir miyim?
Yes. Cola Fanta.
Çok güzelmiş. Bu kola.
Cola Fanta.
Şimdi pasaportlara kontrol edecekler. Berkay. Yakışıklı, nasılsın?
İyiyim. Aa, annem çok yaramaz biri. Çünkü neredeyse her şeyi bana söyletti.
Elini ağzına sokma, kaç defa dedim artık acı biber süreceksin eline.
Tamam.
Hiç seslenme Berkay, hiç.
Hayır, annem de hiç seslemiyor. Çünkü neredeyse şey anlamıyor uçak hızlıca gideceğini diye.
Uçakta bir saat var.
Ya bir saatse bu da ne demek şimdi?
Daha vaktimiz var demek.
Ya ama annen öyle dedi şimdi arkadaşlar. Şimdi sıra yağmaz annende.
Evet, sıra bende. Bu maskelerle yeter artık. Vallahi.
Ya. İşte kalkıyoruz.
Aşk olsun.
Ya.
Ya.
Cabin crew take off.
Ya.
Evet arkadaşlar, şu anda biz uçaktayız. Berkay oyunu oynuyor. Eşim film bakıyor, bakın. Ben de dışarısını gözetliyorum. Ne kadar güzel yüksekten. Çok güzel. Neredeyse bir saat uçtuk. Bir saat uçtuk. Bir saat kaldı. Bundan sonra zaten 2 saat yolculuk uçakla. Ama şimdilik her şey yolunda. Herkes maskeyle. Ama sakin. Eskiden bir yıl önce gittiğimizde ve şimdi çok bir fark, büyük fark yok. Bir tek maskeyle herkes, o var. Saat şu anda kaç ki? Bakmak istiyorum. Saat şu anda tam 5 Alman, evet Alman saatinde, Bulgaristan saatinden 6. Demek bir saatimiz kalmış tam. 7'ye 10 geçe orada olmamız lazım. 2 hafta Bulgaristan'dayız. Ondan sonra geri dönüş. İnşallah tatilimiz de iyi geçir. En önemlisi sağlıklı gidip sağlıklı dönmek. Korona biraz korkutsa da yine de gidiyoruz. Ama özledik de arkadaşlar. 1,5 yıl oldu. Saçlarım çok kötü oldu. 1,5 yıl oldu hiç gitmedik. Heyecan. Berkay, wo bist du annem?
Evet arkadaşlar, çok şükür bin şükür evimize geldik. Evet, artık biz Bulgaristan'dayız. Yolculuk biraz uzun sürdü ama çok şükür her şeyi geçti. Biraz çektim galiba, Frankfurt'tan çekildik, Frankfurt'a gittik, orada uçakta çektim. Ondan sonra zaten uçaktan indikten sonra pek fazla çekemedim arkadaşlar. Sofya'da indik, oradan 2 saate yakın bir yolculuk yaptık. Ve şimdi evdeyiz. Şu anda saat Alman saati 11, demek Bulgaristan saati 12. Evdeyiz. Mutluyuz çok şükür. İyi, her şey çok güzel. Yarın çarşamba günü kınamız var. Bu akşam birazdan yatıp dinlenip yarın kınaya hazırlanmak istiyoruz. Mutluyuz. Çok şükür sağ salim geldik. Her şey yolundaydı. İyi geçti uçak. Sakindik. Ve geldik işte arkadaşlar, evdeyiz. <laughs> Öyle. Bu video kısa oldu büyük ihtimal arkadaşlar. Tam ne çekip ne çekmediğimi de bilmiyorum. Ama yine de bir yolculuk günümüzü de sizinle paylaşmak istedim. Bundan sonra umarım, gerçekten çok istiyorum, daha bu tatildeyken daha böyle sık sık videolar çekip atmak istiyorum. Umarım başarabilirim. Biliyorsunuz YouTube kanalım yeni. Şimdiye kadar böyle tatile gelince hiç YouTube'la alakam yoktu ve hiç çekmezdim eskiden, video falan yoktu. Ama şimdi çekmeye gayret ederim. Umarım siz de severek izlersiniz arkadaşlar. Videomuzu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Öptüm.